Gora Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi altı Mayıs pazar maçlarını konuşacağız toplamda arkadaşlar. Yani saymadım da bir on bir on iki tane falan maçla karşınızdayım. Hani olabildiğince bültendeki bayağı bir karşılaşmayı değerlendirmeye çalıştım. Çünkü bugün biliyorsunuz işte Süper Lig'de bitiriyoruz. Bayağı bir karşılaşma var. Ne bileyim işte Danimarka'da özellikle şampiyonluk maçları var. İki tanesi e, bizim için önemli. Belçika'da yine aynı şekilde şampiyonluk maçları var. Bunları da arkadaşlar size değineceğim. Güzel güzel karşılaşmalar var. Bu yüzden böyle bir kalem kağıt alırsanız iyi olacaktır diye düşünüyorum. Elimden geldiğince hepsini arkadaşlar güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Bunun dışında da arkadaşlar hemen video başında yine hatırlatmalarımı yapayım. Ee, bizim için atacağınız like'lar ve yorumlar çok önemli. Yani burada çok fazla emek sarf ediyoruz. Yani dünkü videoya bakıldığında altı yüz yedi yüz izlenmiş gerçekten. Ee, bizim kanalın yani minimum zaten izlenir sayısı işte bin beş yüzler, bin iki yüzler, hatta ilk başladığımızda iki buçuklar falandı. Başarılı olmamıza rağmen maalesef istediğimiz değeri göremiyoruz. Yani sizden dediğim gibi beklentim, arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kanala da abone olabilirsiniz ama like'lar ve yorumlar bizim için arkadaşlar çok önemli. Bunları atarsanız çok sevinirim diyorum ve yavaştan da videoya başlayalım. Ee, biliyorsunuz hani bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubunda da gerçekten iyi işler başarıyoruz. Gerek canlı konusunda olsun, gerek kupon bazında olsun. Ee, şöyle atıyorum mesela WhatsApp aldığınızda ne gibi hizmetler sunuyoruz bundan bahsedeyim arkadaşlar. Tek bir paket aldığınızda aslında dört tane farklı gruba girmiş oluyorsunuz. Kasa yönetim grubu var. Ee, bunun dışına bakıldığında e, hani kupon grubu var, canlı grubu var, misli grubu var. Hepsinde arkadaşlar farklı farklı paylaşımlarımız oluyor. Yani tek paket aldığınızda hepsine erişim hakkı sağlayabiliyorsunuz. Hangi maça ne kadar atılıyor, ne bileyim misliler nasıl ilerliyor, kuponlara ne atıyoruz bilmem ne falan. Hepsini arkadaşlar biz sizin için e, bunları anlatıyoruz ve kazandırmaya çalışıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Gelebilirsiniz diyorum ve e, şuradaki WhatsApp grup hattından WhatsApp'tan yazdığınızda bana ulaşabilirsiniz diyorum ve yavaştan da güne başlayalım. Ayrıca biliyorsunuz hani video çekmesek dahi e, hani Instagram'da artık sürekli aktif bir şekilde rol, rol oynuyoruz. Yazlıkları olsun, kışlıkları olsun. Bugün arkadaşlar beş yüz e, üyeye oluştuk. E, yani üyeye ulaştık diyebilirim Instagram'da da. İki tane Instagram sayfamız var. Bir Gora Tips. Bu bizim YouTube sayfamız. Gora İddaa yeni açtığımız sayfa. Yani Gora İddaa yazdığınızda asıl bizi buluyorsunuz arkadaşlar. Orada sürekli paylaşımlarımız oluyor. Sürekli değerlendirmelerimiz oluyor. Yüksek oranlar, skor tahminleri, işte günün kuponları, iddaa taktikleri bilmem ne. Bak şimdi şu arkada bir tahta var. O tahta üzerinden yapıyoruz. O yüzden bence orayı da kesinlikle takip edin diyorum ve başlayalım Brøndby Aarhus karşılaşmasıyla. Dediğim gibi arkadaşlar burada önemli bir karşılaşma. Özellikle Brøndby Ee, burada ben e, hani güzel bir sonuç çıkartacağını düşünüyorum. Şampiyonluk maçını çünkü. Burada kesinlikle ve kesinlikle yenmesi gerekiyor. Burada arkadaşlar ben açıkçası dediğim gibi gollü bir maç bekliyorum ama Aarhus'un çok fazla böyle bu karşılaşmada dayanabileceğini düşünmüyorum. Ben bir buçuk üst bir şeklinde arkadaşlar Brøndby'dan bir galibiyet bekliyorum ve şampiyon olacağını düşünüyorum bu karşılaşmayı kazanarak. Güzel bir karşılaşma izletir gibi gözüküyor. Aynı şekilde Midtjylland e, Silkeborg karşılaşmasında burada da arkadaşlar Midtjylland'ın kesinlikle ve kesinlikle kazanması gereken bir maç. Burayı kazanıp diğer maçtan işte haber bekleyecek aralarında çünkü avaraj farkı, puan farkı Yani puan farkı yok. Averaj farkı ve ikili averajdan falan biraz sıkıntılar var. <clears throat> Buradaki da onlar kazanmak isteyecektir. Böyle bol gollü bir maç izleteceklerdir onlar da. Çünkü özellikle şampiyona grubunu çok iyi oynayan bir Midtjylland var. Ben burada arkadaşlar yine bir buçuk üst bir şeklinde Midtjylland'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Yani iki şampiyonluk aşamasındaki takımda iki şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bunları arkadaşlar bakabilirsiniz. E, Danimarka Ligi'nden bu şekilde bitireceğiz. Daha sonra biliyorsunuz bizim kuzey liglerimiz özellikle e, yaz liglerimiz, bunları çok fazla değerlendiriyoruz. Bu arada yaz liglerinde hani golvar nokta com'da da sürekli arkadaşlar dediğim gibi paylaşımlarımız olacak. Orada da yazılı bir şekilde hani mesela nesine giriyorsunuz. Orada tahminler kısmına girdiğinizde böyle editörler var. Yazılı bir şekilde bazı maçların tahminlerini veriyorlar. Biz de aynı şekilde golvar nokta com'da arkadaşlar bunu yapıyoruz. Oraya da bence gelmenizi öneririm. Orada da çok iyi işler başarıyoruz. Viking e, Katamaran karşılaşmasında da ve Hamkam karşılaşmasında. Burada da gollü bir maç bekliyorum. Özellikle Viking zaten sezon iyi başladı. Gol konusundaki Vikings yıllardır bizim hep böyle değerlendirdiğimiz takımların başına geliyor. Hamkam bazen böyle atıyor bazen atmıyor bilmem ne falan ama geçen Bodo'yu falan deplasmanda e, evindeyken e, yendiler. O zaman bir gözüme çarptı. Yani onlar da aslında bu sezona iyi başladılar diyebilirim ama nereye kadar bu şekilde götürürler bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. E, hani güzel gollü bir karşılaşma izletirler gibi gözüküyor bana. <clears throat> Yine böyle işte K G varlar, iki buçuk üstler falan bu karşılaşma içinde değerlendirebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, Adana Demirspor Başakşehir biliyorsunuz bugün arkadaşlar Süper Lig'de şampiyonluğu belirleyeceğiz. Ee, gerçekten de önemli bir gün, bakalım neler olacak çok merak ediyorum ben. Ee, yani evet bir Fenerbahçe bir Galatasaray maçı var ama bunun dışındaki karşılaşmalarda da güzel karşılaşmalar var. Sezon son karşılaşması Başakşehir son dönemde biliyorsunuz güzel gollü maçlar izletti bize. Hani deplasmanda olsun evinde olsun ki Adana Demir de artık bir dahaki sezona <clears throat> biz hazırız diyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz son üç sezondur Adana Demir gerçekten çok iyi işler başarıyordu. Evinde zaten çok iyi oynuyordu. Hani bu sezon da yine evinde yıkılmaz kaleydi aslında. Hani deplasmandaki gibi oynasa küme düşecek bir Adana görürdük ama evinde her zaman o istikrarını korudu. İki takımdan da ben burada goller bekliyorum ve karşılaşmanın arkadaşlar K G var'a gidebileceğini düşünüyorum. Gelelim e, şampiyonluk aşamasındaki ilk takımımız Fenerbahçe İstanbulspor. Ben burada arkadaşlar şöyle bir seçeneğe gireceğim. Nesine de diğer seçeneğinize tıkladığınızda ev sahibi her iki yarıyı kazanır. <clears throat> Bunun Nesine'deki oranı bir kırk bir, iddaa nokta com'la bir elli, hani yurt dışında bir yetmişlere bir seksenlere kadar gider. Ben burada Fenerbahçe'nin her iki yarıyı da arkadaşlar kazanacağını ve beş sıfırlık bir galibiyet bekliyorum. Yani ev sahibi üç buçuk üstler ya da toplam gol üç buçuk üstler gibi tercihler de burada değerlendirebilir. Fenerbahçe burada rahat bir şekilde kazanıp diğer maçtan haber bekleyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Hatay Çaykur Rize biliyorsunuz Hatay şu an düşme hattında ve bir şekilde arkadaşlar çıkmaya çalışıyor. Buradan kesinlikle e, çıkmaya çalışacaktır. Yani şimdi çık, burada galibiyet alsa dahi diğer takımlardan da haber bekleyecek. Ne bileyim Karagümrük, e, işte Ankara Gücü, Konyaspor bilmem ne falan, onların da hani burada şeyleri falan var.
Olabildiğince galibiyete uzanmaya çalışacaktır burada. Hani son maçlarında da iyi oynadı. Gollü bir maç bekliyorum ben burada. Özellikle Hatay tarafından da goller bekliyorum. iki buçuk üste gidebileceğini düşünüyorum. Böyle iki birlik ya da üç birlik bir Hatay galibiyeti bekliyorum arkadaşlar buradan. Bu şekilde bu karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. Kasımpaşa Beşiktaş karşılaşması. Yani artık Beşiktaş'ın çok fazla bir iddiası kalmadı diyebilirim aslında ama şimdi <clears throat> Başakşehir Adana Demirspor deplasmanına çıkacak. Ee, oradan puan kaybederse en azından Beşiktaş da burada kazanırsa bir anda hani şey olabilir. Ee, Avrupa'ya gitmeye macerası olabilir e, Beşiktaş'ın. Bu yüzden deplasmanda da olsa iyi oynayacağını düşünüyorum. Ama Kasımpaşa gibi bir takımı ben açıkçası karşıma almam. E, çünkü onlar da golleri seven bir takım. Yani özellikle Beşiktaş'ın dediğim gibi ben burada gol de yiyeceğini düşündüğüm için ama yediğinden fazlasını atmaya çalışacağı için gollü bir maç izletir gibi geliyor bana. iki buçuk üst arkadaşlar mantıklı gibi geliyor bu karşılaşmada. <clears throat> Daha sonra Konyaspor Galatasaray zaten hani Fenerbahçe maçını bırakın, zaten onun hani sonucu üç aşağı beş yukarı belli. Asıl karşılaşmamız bu karşılaşma. Neler çıkabilir gerçekten çok ilginç, çok merak konusu. Çünkü Konya'da biliyorsunuz düşme hattında. Onlara da bir puan beraberlik yetiyor. Ee, Galatasaray zaten çok baskılı başlayacak karşılaşmaya. Yani baskılı başlarken Konyaspor'un yıllardır yaptığımız en iyi şey savunmayı sıkı tutup kontra ataklarda falan iyi işler çıkartması. Benim aklımda şöyle bir senaryo var. Bir birlik bir beraberlik ya da iki ikilik bir beraberlik ve birden sıfır. Yani Konyaspor ilk yarıyı kazanacak. Yürekler ağza getirecek. Herkes işte ne oluyor bilmem ne falan. Ondan sonra Galatasaray bir şekilde toparlayacak ve birden sıfır şeklinde aklımda bir skor var. Hani, e, yani bahis var. Onun da oranı yaklaşık on dört oranı falan var. Yani bunun dışında biraz daha idealleştirirsek, yani sonuç olarak birden sıfır gelecekse iki takım da birbirine gol atması gerekiyor. K G var biraz daha ideal bir tercih gibi gözüküyor. Ayrıca dediğim gibi ben M S sıfır bana mantıklı gelen bir bahis burada. E, son olarak da arkadaşlar ben açıkçası Galatasaray hani geriye düşme durumunda kornerleri zibilyon tane kullanacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Korner maçı da olabilir. Korner açarlar mı bilmiyorum. Ligin son haftasında belki korner açmayabilirler. Ama yurt dışından değerlendiren arkadaşlarımıza burada korneri e, kafasında bir yere yazsın. Kesinlikle burada özellikle maçın böyle gidişatına kaynaklı. Çünkü Konyaspor'un dediğim gibi e, burada pozisyonlarını göreceğiz. Neden? Çünkü düşme hattına bir anda düşebilir, hani bulabilir bir mağlubiyette. Bu yüzden onlardan da korner gelecektir ve karşılaşma hani en alt baremden açılırsa sekiz buçuk üst, dokuz buçuk üst bunlar değerlendirebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. E, Pendikspor Gaziantep zaten Pendik'i biliyorsunuz düştü. Hani son maçlarına da bakıldığında genel olarak böyle gollü karşılaşmalar izletti bize. Hani bir Ankara Gücü karşılaşmasında ev sahibi yarı kazanır demiştik ama orada o zaman yatırmıştı bize. E, genel olarak böyle evindeki karşılaşmalar falan bol bol gollü karşılaşma izlettik. Gaziantep'te son dönemde iyi oynuyor ve e, iyi oynadığında açıkçası şeyini alıyor diyebilirim. Hani onlar da şu an Konyaspor'un bir tık üstünde ama puanları eşit. E, yani düşmez gibi geliyor çünkü bir puan alsalar onlar da onlara yarayacaktır ama yine böyle hani bol bol pozisyonlu bir maç izleyeceğimizi düşündüğüm için yine iki buçuk üste gidebilecek bir karşılaşma gibi gözüküyor arkadaşlar.
Napoli Lecce karşılaşması. Bu da birazcık böyle hani sezon var çünkü sezon ortasında olsa ben gider buna kornerimi yazarım ama sezonun son karşılaşması olduğu için iki takım da şu an herhangi bir amacı yok. Yani iki takım da herhangi bir amaca hizmet etmiyor. Olabildiğince böyle rolantide gider ama yine kornerleri de sanki getirir gibi geliyor bana bu karşılaşma. sekiz buçuk üst korner bu karşılaşmada değerlendirilir. Kulüp Brugge, Cercle Brugge. Yani Cercle Brugge benim en böyle nefret ettiğim takımlardan bir tanesi. Gerçekten ne zaman ne yapacağı asla belli olmuyor. Ama Kulüp Brugge bu karşılaşmada berabere kalırsa ya da galibiyet alırsa e, şampiyonluğu garantilemiş oluyor. Hani diğer takımlarda bakıldığında çünkü avaraj farkı var ama bu şampiyona grubu olduğu için ve diğer takımlarda hani e, mesela Saint-Gilloise biraz daha böyle sezonun içinde hani daha yüksek puanda bitirdiği için öyle bir şampiyonluk muhabbeti de oluyormuş sanırım bu Belçika'da. Tam şeyini bulamadım, bileme, bilmiyorum yani. E, ama ben bir şekilde burada Kulüp Brugge'ün ya berabere kalması gerekiyor ya kazanması gerekiyor. Ben dediğim gibi açıkçası Kulüp Brugge tarafından ben bir maç sonucu bir bekliyorum. Cercle Brugge dediğim gibi hani ters bir takımdır ama e, şampiyonun bu kadar yaklaşmışken ve çok tecrübeli bir Kulüp Brugge varken ben burada kazanabileceğini düşünüyorum. E, Saint-Gilloise Genk karşılaşmasına şimdi burada iki takımın da e, bir amacı hizmeti var. Çünkü e, bakıldığında şimdi Cercle Brugge alttan geliyor. E, hani Genk bir şekilde kendini Avrupa potasına atmak isteyecek. E, Saint-Gilloise da işte dediğim gibi Kulüp Brugge tarafından bir mağlubiyet bekleyecek, kazanmak isteyecek. Ben burada arkadaşlar bu yüzden gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üste gidebilecek bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Bu karşılaşma bu şekilde değerlendirebilirsiniz bunu. E, ondan sonra yine Kuzey Liglerinden Bryne Molde karşılaşması. Yani Molde ilginç maçlar oynuyor şu an. Hani bakıyorsun hani gollü maçlar oynuyor ama gol yiyen taraf onlar oluyor genelde. Son maçların hepsinde bu şekilleri. Ama bu tarz büyük maçlarda da Molde'yi hep böyle bir baskın karakter olarak görüyoruz aslında. Ben burada yine iki buçuk üstün gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine hani kornerler de değerlendiriyor bu arada. Hani bu lige de korner açıyorlar şu an. dokuz buçuk üstüne bir otuz yedilik bir oran açılmış. Kornerlerine de bakabilirsin ama gol konusunda iki buçuk üstün bana mantıklı geldiği bir bahis arkadaşlar. Çünkü Bryne da iyi gol atan bir takım ki Molde de deplasmanda olmasına rağmen ve büyük bir takımla oynamasına rağmen kendisi de büyük bir takım zaten. Onlar da hani burada gollerini çıkartacaktır. iki buçuk üst gelecektir. Son olarak e, yine İtalya'da son karşılaşmamız Frosinone e, Udinese karşılaşmasında. Şimdi özellikle hani ev sahibi ekibe bakıldığında iyi toparladı diyebiliriz. Şu an Empoli düşme hattında. Ee, hani Udinese düşme hattına çok yakın. Bu takım çok da yakın. E, ikisi de en azından bir beraberlik, özellikle ev sahibi bir beraberlik için sahaya çıkacaktır ki Udinese tarafından da e, bir atak görebiliriz. Çünkü Empoli de alttan geliyor. Ben burada arkadaşlar hani iki takımın da ciddi anlamda pozisyonlara gireceğini düşünüyorum ve bol bol bize korner izleteceğini düşünüyorum. sekiz buçuk üst açılırsa sekiz buçuk, açılmazsa dokuz buçuk üst gibi tercihler alınabilir. Ayrıyeten Bence hani gol konusunda da, çünkü bazen e, korner oynayamayan arkadaşlarımız var. K G var da çok mantıklı bir bahis arkadaşlar buna. K G var şeklinde oynayabilirsiniz diyorum ve yavaştan da günü kapatıyoruz. Hatta ligleri kapatıyoruz. Yaz liglerinde tabii ki de yine karşınızda olacağız. Güzel güzel bahislerimizi anlatacağız ama e, dediğim gibi Instagram'da da artık çok faal bir şekilde devam ediyoruz. Orayı da takip edin. Şurada hemen yazıyor Gora İddaa yazdığınızda bizi buluyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi güzel de hani bir, bir sezon bitirdiğimizi düşünüyorum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yine görüşmek üzere.